Evet arkadaşlar. Ee, ve ıssız videolar çekeceğiz. Korku videoları. Şimdi ben kendi kendime tanıtıyorum. Ben Muhammed Talha Yıldız. Ee, senin adın ne Bekir?
Bekir Küçük.
Tamam. Şimdi sizinle beraber ıssız ve korku videosu çekeceğiz. Ve izlemek için evet üç ha bakkal sayma.
Bina. Üç katlı bina.
İki kat, iki kat.
Tamam, bakkal yok. İki İki kat.
Şimdi o yüzden hemen geçelim ve abone olmadan, like atmadan, yorum yapmadan bu videoyu izlemeyin, şu anda çok ayıp ediyorsunuz.
İzlemeyin. İzlemeyin.
Şimdi hadi videoya videoya geçelim.
Haydi bismillah.
Şimdi görevimiz ne yapacağız biliyor musun? Görevimiz ilk önce tuvaletleri, banyoları kontrol etmek. Az önce orada bir şey görmüştük.
Arkadaşlar bakın yamulmuş. Çok eski.
Yamulmuş bir şey. Çok eski bir ev. Ama sadece televizyonu açık.
Yamulmuş.
Burada bir şey yok gibi. Eski bir ev sadece. Bir şey yok gibi.
Tuvalet de çok eski. Duvarlar kırılmış arkadaşlar.
Evet, duvarlar kırılmış hep.
Gördüğünüz gibi. Hep lamba hep siyahlaşmış. Şimdi bakalım mutfağa bak.
Ve çok eski bir halılar.
Dolabına bak. Arkadaşlar. E, dolap da çok eski ve burada etler var.
Bakalım.
Tazemiş. Arkadaşlar çok kötü oluyor.
Hmm. Evet.
Yani arkadaşlar burayı gör.
O ekmek yiyek mi?
Yok yok arkadaş. E, zehirli olabilir.
Neyse. Bak ve çöpler.
Arkadaşlar dışarı çok karanlık. Ölü yap.
Evet.
Gel gel arkadaşlar.
Gelin ve burası çok pis. Ve mutfak da eski bildiğiniz gibi ve dolaplar da.
Arkadaşlar yani çöplü. Gel gel gel.
Ve bezler de çok kirli ve buralarda çok bir zengin evi değil. Kapı da eski gördüğünüz gibi. Böyle lambalar, duvarlar hep kirli milli falan.
Şimdi gel. Şimdi
Şimdi evet böyle çok eski böyle. Şimdi apartmana geçelim. Ve terliklerimizi giyelim. Şu an bir eski evde yaşıyoruz.
tuvalet bile terlik.
Evet. Şimdi bakalım. Çok eskiymiş. Burada bir tane krampon var. Evet.
Arkadaşlar benimki de var, göstereyim. Benimki de var.
Bu kırk üç numara mı? kırk üç numara. Ve evet.
Hep yerler pis arkadaşlar.
Ve buralar da çok eski, damacan falan. Ve çiçekler, çiçeklere bir şey demiyorum ama
Çiçekler de sallanıyor.
evet. Ve, ve bak burası da eski bir balkon.